Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Emrecan Haşlak. Kanalına, kanaldan gördüğünüz gibi. Bugün B M W E on ikimize devam ediyoruz. yetmiş altı model aracımıza restorasyona devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kapılarda hoşuma gitmeyen yerler var. Bu kapıları sökeceğiz arkadaşlar. Kaportacılara gidiyorum, doluyum. Diğerine gidiyorum, ya eski araba. Diğerine gidiyorum, ya bu kişi çürük ya, ya bırak hadi kendim yaparım dedim. Ben de kendim yapacağım bu arabayı. Şimdi kapılarını sökeceğim. Er, e, yarın da zaten akşam oldu. Bugün kapılarını sökeceğim arkadaşlar. Yarın da götüreceğim. Aleykümselam. Eyvallah abi, sen ne yapıyorsun? İyi. E, kapılarını sökeceğim. Polyesterciye götüreceğim. Bir iki işleri var. Onları yapacağım. Daha sonrasında da daha sonrasında egzozu ortaya alma sistemini yapacağız arkadaşlar. Öyle öyle sıra sıra gideceğiz. Çok da videosuz bırakmak istemiyorum. Hani part part olsun. Çok çok uzun uzun yapmak istemiyorum. Tek bir parta sığdırmış gibi olmak istemesin diye. O şekilde şimdi kapıları sökelim. Yarın da gidelim, egzozu ortaya falan aldıralım. Öyle devam edelim. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Deri temizliği ve koru, korumasını yaptım. Şu parlaklık birazdan matlaşacak bir yarım saat içerisinde. Ortadaki farkı zaten görüyorsunuz. Canlıda daha belli. Telefonda biraz az belli oluyor. <clears throat> Şurası daha çok belli oluyor. Şurası kirli olduğu için burada daha çok belli oluyor. Ama canlı da daha güzel, daha temiz. Şöyle göstereyim. Devam.
Evet arkadaşlar, söküm videolarını çektim. Şu panjura krom çektik, komple krom yaptık. Bunun da matlaştırmasını yaptım. Şu an parlak duruyor, matlaşacak. Onlar ufak tefek şey olduğu için çekmedim. Dört kapımızı söktük arkadaşlar. Dediğim gibi şu kapı işlerinde hoşuma gitmeyen yerler var. Şuralar yapılacak. Bunların komple deri temizleyicisi özel kremle yapıldı. Onların da videosunu çektim. Deri bakımları da yapıldı. Matlaşacak bunlar, iyice tertemiz olacak. Şurada hoşuma gitmeyen yerler var. Onlar yapılacak. Diğer türlü kapı işlerinde bir şey yok. Bir tek şurası var. Bir de ön tarafta var. Sol ön tarafta. Başka hiçbir şey yok. Tertemiz. Koltuk döşemelerine bakacağız arkadaşlar. Duruma göre değişeceğiz ya da temizleyeceğiz. Farklı bir şey yapacağız. Tabanası gördüğünüz gibi leş gibi. Onu temizleyeceğiz. Şöyle. <laughs> Arabaya bak, bomboş. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Video akışı nasıl gidiyor bilmiyorum ama kapıları vereceğiz. Ee, egzozu ortaya aldık biliyorsunuz. Video akışı biraz karışık gidiyor. Hem dükkanda iş var hem bunu arabayı yürüt yapmak, video çekmek biraz karışıyor işler. Diğer orijinal egzoz yerini orayı kapatacağız arkadaşlar. Güzel pütür atılacak oranı da tekrardan. O şekilde devam ediyoruz arkadaşlar restorasyona. Detay. Bakalım daha neler göreceğiz.
Evet arkadaşlar. Şu anda son durum bu. Buralara kromları hastalık arkadaşlar. Bütün E on ikilerde bu yanlar matlaşıyor. Onların polisajını yaptım. Kromunu yaptım. Tertemiz oldu gayet. Eski halinden çok daha güzel oldu. Döşemelerimizin deri temizliğini yaptık. Deri korumalarını yaptık. İç detayına girmeyeceğim arkadaşlar. En son yapacağım. Koltuklar da bakalım e, kaplatma ihtimalimiz yüksek. Aşağıdaki korna sistemlerini düzeltiyorum şu anda. Ama artık onlar falan o ufak tefek şeyleri çekmiyorum arkadaşlar. Mesela şu krom çıtayı çektik. Onu çekmedim videosunu. O orayı. Kapakları çıkarttım. Jantlar boyanacak. Söylemiştim önceden de. Jantlar boyanacak. Yanak geldi. Yanaklarımızı takacağız. Egzozumuzu ortaya aldık.
Egzozumuzu ortaya almıştık. O ya orijinal yerde de kapanacak. O şekilde videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, videomu daha doğrusu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Emek veriyorum. Ya çok ben bunları hani para kazanmak için değil arkadaşlar, açık bir şey söyleyeyim. YouTube'u ben para kazanmak için yapmıyorum. Yapsam zaten her gün video. Hani keyfi yapıyorum arkadaşlar. Ben para kazanmak derdinde değilim kesinlikle. Fenomen olma derdinde de değilim. Ben sadece bu videoları on yıl on beş yıl sonra izleyip ulan zamanında da şunu yapmışız demek için yapıyorum yani. Oh. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.